Bir tane daha yazılan Ya.
Ya.
Okuyoruz. Ya. Ya. Çocuklar bu kaç çocuk bir çocuğun adı nedir?
Yarım uyuşuklar.
Aferin. Devam ediyoruz.
Ben Katar Türk Okulu 6. Sınıf öğrencisi Mehmet Yağmur. Katar İzcilik Federasyonu okulumuzdan bando takımı için öğrenci seçiyordu ve beni de seçtiler. 3 ay boyunca çalışma yaptık. 3 ay boyunca çalışmanın sonucunda bize sertifika ve 2000 Katar riyali verdiler. Ben de haberlerde gördüğüm İzmir depreminde zede arkadaşlarıma o parayı göndermek istedim. Bir mektup yazarak öğretmenlerimin yardımıyla 4000 TL gönderdim. Allah bir daha bize böyle bir acı yaşatmasın. İzmir'deki kardeşlerimize. Öncelikle çok büyük geçmiş olsun. Bir kişinin derdi hepimizin derdidir. Hiçbirimiz yalnız değiliz. Ben Katar'da yaşıyorum ve bugün bir ödül kazandım. Düşündüm ki bu ödülü daha çok size lazım ve sizlere göndermek istiyorum. Unutmayın, her karanlığın sonunda bir ışık vardır. Umudumuzu asla kaybetmeyelim. Bugünlerde geçecek inşallah. Yan yana olmasak bile kalbim ve dualarım her zaman sizinle. Tekrar geçmiş olsun. Umarım küçük de olsa bir destek olabilirim. Allah'a emanet olun. Bizler küçük bir kıvılcımız, belki de ateş oluruz. Kim bilir, belki de bir volkan oluruz. 6. Sınıftan Mehmet Yağmur.